Bedava Robux kazanmak istiyorsan Keypoints'tan bedava Robux kazanabilirsin. Earn Points kısmından All Offers tarafından buradaki görevleri yaparak bedava Robux kazanabilirsiniz. Ayrıca buradaki şeyleri de takip ederek Robux kazanabilirsiniz. Buradaki görevleri de aynı şekilde yaparak Robux kazanabilirsiniz. Buradaki görevleri de yaparak Robux kazanabilirsiniz. Ve de Daily Pool'dan görev yaparak Robux kazanabilirsiniz. Gayet basit. Bedava bir Robux veriyor. Gifts'ten ise Robux kazanabilirsiniz. Referans kısmından buradaki linki kopyalayarak arkadaşlarınıza atarak Robux kazanabilirsiniz aynı şekilde. Buradaki şeyleri bakarak da bedavaya kodla öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki şeyleri de okuyabilirsiniz. Buradaki şeyleri okuyun. About'u da okuyun. Son olarak burayı da okuyun. Gördüğünüz gibi sıfır Robux'um var. Şimdi F beşimize atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yirmi beş bin sekiz yüz altmış beş Robux'umu bedavaya çektim. Siz de bu şekilde Keypoints'ten Robux kazanabilirsiniz. Link açıklama kısmında var. Robux kazanabilirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, neydi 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 Roblox'ta bedavaya nasıl Robux'suz, yani bedavaya e, görünmez kafa nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de böyleydi. Ve de şu şekilde de olabiliyor. Şöyle göstereyim kafamızı, hatta direkt şunu yapalım. Güzel bir skin yapıp size hemen göstereyim. Şöyle kılıçlarımızı takalım. Şunu tak, yok bunu takayım. Bunu takayım. Tamamdır. Şimdi gösterebiliriz. Şimdi bir oyuna girip göstereyim. Gördüğünüz gibi benim e, görünmez head'im var. Gördüğünüz gibi görünmez kafam. Hiçbir şey de yok gördüğünüz gibi. Hiçbir şey olmadan daha yaptım. Şöyle hızlıca göstereyim ben de size. Avatar shop'uma giriyorum bakın. Hemen size kanıtı olsun diye hemen şöyle reset diyeceğim. Yapalım. Gördüğünüz gibi kafam yok. Hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi kafam yok bildiğiniz. Ee, şimdi ben size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar bunun yapılması çok basit. Roblox'a gelip <clears throat> e, Roblox Player dosya konumlar sağ tık yapıp Content Textures, pardon Textures değil, Avatar, Avatar'dan sonra Heads. Gördüğünüz gibi buradaki şeyleri ee, masa üstünüze atacaksınız. Şu şekilde masa üstünüze sürükleyip hop atacaksınız. Ben deliliğimden silmişim hepsini. O yüzden olmamış. Ama bence güzel oldu. Onları atarsanız görünmez kafanız oluyor. Bildiğiniz gibi. Çok güzel bence. Şöyle. Burada kafanız olduğuna bakmayın. Normalde yok. Şöyle göstereyim. Normalde yok. Göstereyim. Takalım. Reset atalım. Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi kafam yok. Yani her zamanki gibi. Bakın, buradan da gözükmüyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Siz de böyle görünmez head yapabilirsiniz. Bu kadar basitti. Hani bazı YouTuber'lar şunları diyordu ya, şunları alıp kafa takacaksınız mesela şu şekilde. Böyle de oluyor zaten. Aynı şekilde de zaten. O şekilde de olur. Tabii o öyle de olur. Tabii ben böyle yaptım. Böylesi bence daha iyi. Hiçbir şey olmuyor bakın. Öyle insanlar da fark edebilir. Mesela gördüğünüz gibi anlarsınız zaten. Ee, <clears throat> bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay. Şöyle spamlayalım. Bu arada gördüğünüz gibi bu da böyle. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.